Yaz denince gözlerde o canlanır. Penti bayrağı. Hayır hayır, mecazen değil. Biz bunu gerçekten yaptık. Nasıl dediğinizi duyar gibiyiz. Ses içeriği tanıma teknolojisi ses dalgalarını analiz eder ve bunları bilinen ses kliplerinden oluşan bir veri tabanıyla eşleştirerek ses içeriğini tanımlayabilir. Yazın sıcak ve neşeli ruhunu arayan ve kaliteli plaj giyimi arayan kadınlar için anahtar kelimeler zaten belliydi. Yaz, tatil, plaj ve tata! Ses içeriği tanıma teknolojisiyle artık dizilerde plaj, tatil, yaz denildiğinde bunu gerçek zamanlı tespit edecek ve akıllı T V'lerde reklamımızı tetikleyebilecektik.
Güzel bir yaz geçireceğim çocuklar.
İyi tatiller.
Çok mersi, çok mersi.
Bağlamsal alaka ve yeni teknolojiyi tüketicilerin hem işitsel hem görsel duyularını bir araya getirmekte kullandık. Sonuç mu? Tıklanma oranlarında güneş gibi parlayan bir artış ve marka algısında yaz bronzluğu gibi sağlam bir iz. Yazın tadını çıkarmak için artık bir şeyler eksikse o da kesin Penti değil. Ha bu arada tabii ki ses tanıma teknolojisinin Türkiye'de ilk defa akıllı televizyonlarda kullanıldığını zaten tahmin etmişsinizdir.